Önemli bir şey yok. Hem babanın hastanesinde daha ne kadar güvenli bir yerde olabilir ki? Sen Elif'e çok değer veriyorsun değil mi?
Evet. Yani o da soru mu şimdi canım? Kaç senelik arkadaşım. Bize çocukken üç silahşörler derlerdi.
Aa, aynı biz. Efe, Ece, ben.
Ne alakası var ya? Sen bizi onlarla nasıl karşılaştırırsın acaba? Sana attıkları onca kazıktan sonra, sana yaptıkları onca şeyden sonra.
Yani oradan bakınca biraz salak gibi görünüyorum, farkındayım. Ama hata yaptılar işte. Ben de hata yapıyorum bazen. Mecbur kaldılar. Efe paraya sıkışmış, mafya peşinde. Ece desen hamile. Ne yapsınlar?
Yok vallahi öyle arkadaşlık olmaz olsun. Yani öyle arkadaşın olacağını düşmanın olsun daha iyi.
Ya sen niye böyle konuşuyorsun? Ha, anladım. Ece seni hırpaladı diye. <laughs>
Kimi? Beni mi hırpaladı?
Evet.
Ya kızım bir kere benim prensibimde kadınlara el kaldırmak yok.
Ay prensibini yesinler. Ay yemek demişken şurada çok iyi bir mantıcı var. Acaba oraya mı uğrasak?
Bu saatte.
Evet.
Şöyle o bol sarımsaklı, salçalı, soslu böyle pul biberli falan değil mi?
Ay of.
Ayşegül saçmalama be. Bu saatte onu yersen kalp krizinden gidersin, bir de seninle uğraşamam şimdi. Mantıymış.